Doğu Türkistan günümüzde yani Orta Asya'nın, Orta Asya dediğimiz bir bölgede aslında ama günümüzde Türkistan, Büyük Türkistan ya da Türkistan bölgesi olarak adlandırdığımızda o Türkistan bölgesinin doğusunda kalıyor.
Evet.
Yani konum olarak baktığımızda aslında Sudan'ın da kendisinde barındırdığı gibi bir sürü jeopolitik konumlarından dolayı o bölgenin en önemli bir parçası olarak nitelendirilebiliyor. Mesela baktığımızda petrolün zengin olması, nadir toprakların olması, altın ve diğer dünyanın, dünya güçlerinin yarıştığı tüm minerallerin orada olmasıyla beraber aynı zamanda da tatlı su ve diğer doğal kaynaklarında ve aynı zamanda da yine buğdaydan başlayıp bir de günümüzdeki en önemli pamuk kadar gıda ve tarım ürünlerinin üretilebildiği zengin bir toprakları kendisine barındıran bir parça aslında Doğu Türkistan.
Evet. Evet.
Yani Çin'in batı tarafına geliyor. Türkistan bölgesinin doğusunda ve alt taraflarında Pakistan ve Hindistan bölgelerinin bulunduğu ve tarihte de İpek Yolu'nun önemli bir kısmının geçtiği, bu yüzden de ticaret ve üretime daha odaklanan ve medeniyetleşme, şehirleşme açısından da çok eski kadim bir tarihi olan bir bölge.
Evet.
Aynı zamanda da tarihten bu yan bugünümüz, bugüne kadar Çin için batı bölge olarak tanınan ve günümüzde Çin tarafından Şincan Özerk Bölgesi olarak, Uygur Özerk Bölgesi olarak adı verilmiş bir bölgedir Doğu Türkistan.
Evet.
Ve Doğu Türkistan günümüzde otuz milyon civarında Müslüman, Sünni Doğu Türkistan halkının yaşadığı, ancak Çin'in buradaki demografik değişim amaçlı daha fazla Çinlileri oraya, Çinli yerleşimcileri getirmeye çalıştığı, oranın işgaldan sonraki süreçlerde Doğu Türkistanlı olarak kalma ve işgali reddetme çabalarına karşı Çin'in de büyük bir çapta yatırım yaptığı, en son iki bin on dörtten günümüze kadar olan müddette bir presleşmiş ve hızlandırılmış bir soykırım ve asimilasyon politikaları uyguladığı bir bölge.